Barış. Barış.
Ne durumdayız?
Hocam hastamız gayet iyi, stabil.
Çok güzel. Sayım tamam mı?
Sayım tamam.
Ekip elinize sağlık. Geçmiş olsun, gerisi sizde.
Barış. Barış iyi misin? Dur dur dur, hemen kalkma.
İyiyim. İyiyim, bir şey mi?
Hiçbir şey yemiyorsun. Tansiyonun düşmüş, normal. Yavaş.
Yok bir şey. Kötü bir zamanlama oldu galiba. Sen bir yere mi?
Yo, önemli değil. Bir randevum vardı. Çok kötü geçti. Böyle devam edemezsin biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Fazla zamanımız yok. Biliyorsun, yani zaten herkes de söylüyor. Ben mükemmel bir hekimim. Ama ondan da önemlisi benim mükemmel bir gülümsemem var. Eğer bana doktor olarak güvenmiyorsan...
Güveniyorum. Doğru söylüyorsun. Tedaviye başlamam lazım. Yardımına, gerçekten doktorum olmana ihtiyacım var.
Baba olmak istiyorum. Bu yüzden de hayatımı ellerine teslim ediyorum.
Pazarlık yok ama. Yarın gelip de
Yok. Sonuna kadar buradayım. Sen ne dersen o. Lütfen doktorum ol. Şeyden önce ne kadarım var? Kemoterapiden, radyoterapiden önce.
3 hafta.
Peki mesela 3 hafta değil de...
Barış.
Şaka. Tamam. Sen ne dersen o. 3 hafta diyorsan 3 hafta.
Begüm Hanım.
Efendim?
Derin Hoca kimliğini düşürmüş. Siz alın isterseniz.
Hay Allah ya. Tamam aldım ben.
Begüm, Derin'in kimliği mi o?
Efendim hocam? Evet hocam.
Ben yolumun üstü bırakırım.
Tamam hocam çok teşekkür ederim sağ olun.
Rica ederim. Eşin nasıl?
İyi hocam çok teşekkürler.
Çok selam söyle benden.
Tamamdır hocam söylerim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Madem bebeğim böyle bir zamanlamayla gelmek istemiş, madem ki şimdi doğacak, o zaman benim yapacağım şu hayattaki son şey de olsa ben onunla tanışacağım.
Zamanlamayı ayarlayacağız, merak etme. Sen inanırsan kanseri de yeneceğiz. Bol bol vakit geçireceksin bebeğinle.
Umarım.
Umma Barış, inan. Kendine, Gizem'e, doğacak bebeğine. Belki de çok doğru bir zamanda geliyordur bebeğin. Seni hayata döndürmek için geliyordur. Olamaz mı?
Olabilir. Sağ ol. Seni hastaneye döndürmekle çok iyi bir iş yapmışım. Bir hastanın hayata tutunabilmek, inanabilmek için ihtiyacı olan tek şey senin gibi bir hekim. Sağ ol.
Beni taburcu ettiler. Annemlerle İzmir'e dönüyorum.
Benim gitmem lazım.
Gizem!
Sen kaybediyorsun.
Durun. Durun, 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 durun. Bana bir müsaade edin olur mu? Lütfen.
Hadi İsmet. Çocuklar konuşsun biraz. Ece.
İzin veremem. İzmir'e gidemezsin. Evet, biz bu aşamaya geleceğimizi tahmin etmemiştik. Ama bebeğimiz böyle bir zamanlamayla gelmek istedi işte. Gizem, bebeğimiz dünyaya geldiğinde ilk senin yüzünü görecek. Sana bakacak. Sonra gözleriyle beni arayacak. Orada olmadığımı görünce beni merak edecek. Ben orada olacağım Gizem. Orada olmak istiyorum. Lütfen. Lütfen orada olmama izin ver.
Çocuğuma ve sana bakmama izin ver lütfen. Çünkü eğer yanınızda olamazsam hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Gerçekten işe yaramazsam söylersin. Seni İzmir'e ben götürürüm. Sana söz veriyorum.
Tamam. Bize sen bak.
Bence ben şahane bir baba olacağım.
Bence de.
Baba oluyorum.
Evet.
Ben baba oluyorum. <laughs> Ben baba oluyorum. Ben baba oluyorum. İnanabiliyor musun? <laughs> Ben baba oluyorum. Duydunuz mu millet? Baba oluyorum. <laughs> Baba oluyorum.
Evet. Ben de anne oluyorum.